Manzaranın güzelliğine bakın. Harika. Lapa lapa yağan kar. Etrafa huzur, sevinç, mutluluk veren bir kar yağışı. Geceden sabaha kadar yağmış ve gün boyu da devam edecek kar yağışı. Mutlulukla geçecek, huzur dolu, güzel bir kış gelsin. Kar felakete dönüşmesin. Şu ağaçların güzelliği, kartpostallık manzaralar var. Nasıl da yağıyor, nasıl da yağıyor. Harika manzaralar. Kar yolları kapladı. Şimdi şöyle yapsam ne olur? <laughs> Hava soğuk. Çamın güzelliği. Hadi bakalım. Siz de şöyle biraz hafifleyin. Dallarınız yerlere yatmış. Kurtarayım sizi bu yükten. Aa, ya burası yolumuzu kapamıyoruz. Karı özleyenler izleyebilir. Kiraz ağacı. Nasıl, nasıl da güç gövde gösterisi yapıyor. Dallarını eğmiyor. Hepsi kar dolu ama çamlar öyle mi? Boyun eğmiş kışa. Yere doğru uzamışlar. Bak rüzgar, rüzgar nasıl savuruyor karları, nasıl savuruyor. Of, tipi sanki. Erciyes'in etekleri tabii ki böyle rüzgarı da olacak, karı da olacak, soğuğu da olacak. Kış geldiği nereden belli olacak? Burası Kayseri. Ay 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 ay. Çok savurdu, çok.
Artık içeri girme zamanı dondurdu. Tülin'in mutfağında kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.